Herkese merhabalar. Büş Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte etimek tatlısı yapacağız. Şerbeti ve kremasının uyumu çok güzel oldu. Bu tatlıyı uzun zamandır yapmıyordum, biz de özlemişiz. Öncelikle şerbetini hazırlayalım. Tencereye şekeri alıp karamelize olana kadar karıştıralım. Bütün şeker eridikten sonra suyu ilave edelim. İlk başta şeker biraz katılaşacaktır ama yavaş yavaş eriyecektir. Borcama dizdiğimiz etimeklerin üzerine şerbeti gezdirelim. Muhallebimiz için süt, şeker, un ve nişastayı tencereye alıp çırpalım. Bütün topakları giderdikten sonra ocağın altını açabiliriz. Göz göz olup kaynayana kadar muhallebimizi pişirelim. İstediğimiz kıvamı yakaladıktan sonra ocağın altını kapatıp tereyağı ve vanilyayı ekleyelim. Muhallebimiz sıcakken etimeklerin üzerine ekleyelim ve spatula yardımıyla her yerine yayalım. Tatlıyı soğumaya bırakırken üzeri için krem şanti hazırlayalım. Ben 1,5 su bardağı süte 2 paket krem şanti ekleyip çırptım. Buzdolabında beklettim. Soğuduktan sonra tatlının üzerine ekledim. Krem şantiyi de her yerine yaydıktan sonra hamur şekillendirme aletiyle üzerine çizikler attım. Gayet şık ve güzel durdu. Uygulaması gayet basit ve görüntüsü de çok güzel oldu. Tatlı iyice soğuduktan sonra dilimlere ayırıp üzerine Antep fıstığı ve cevizle süsledim.
Görüntüsü gerçekten çok güzel oldu. Misafirlerinize yapabileceğiniz gayet güzel ve kolay bir tarif. Servis ederken de tabakta çok şık duruyor. Denememi istediğiniz başka tarifler varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Bana ulaşabileceğiniz diğer sosyal medya hesaplarımı da açıklamalar kısmına bırakıyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.